Bittim ben. Vallahi bittim, mahvoldum, tükendim ya.
Ay hele ben. Ben iyice bittim Alize ya.
Ha bir de bayıl istersen Tuğçe. Hı?
Güzel kardeşim. Niye dünyanın sonu gelmiş gibi hareketler sergiliyorsun oğlum? Hı? Alt tarafı Tuğçe'nin annesiyle tanışacaksın. Ne bu hareketler?
Alt tarafı öyle mi Serkan? Ulan sana yazıklar olsun kardeşim be. Kankam burada hayatının sınavına girmek üzere. Sen diyorsun alt tarafı he Serkan?
Siz niye buraya geldiniz? Hı? Tuğçe'nin annesi buraya mı gelecek?
Anlat.
Aa, kusura bakmayın ya. Kusura bakmayın, bir anda bizim dostlarımız falan olduğunuzu düşündük. Kusura bakmayın Serkan.
Hiç gurur yapmaya lüksümüz yok Acıbadem'im. Oturuyorsun, hiçbir yere gitmiyoruz. Sen de beni bu yemeğe hazırlıyorsun kankamsın.
Mental olarak mı hazırlıyorum seni güzel kardeşim?
Artık ne olaraksa ne olarak. Mükemmel damatsın ya hani. Beni de hazırlıyorsun kanka mükemmel damat olmak için.
Başka zaman güzel kardeşim, çünkü yarın benim karımın sınavı var.
Evet. Hatta Tuğçe'nin de var ama sen neden çalışmıyorsun?
Canım benim, çünkü bu her türlü sınavdan daha önemli, anladın mı? Şimdi işinizi, gücünüzü, her şeyinizi bırakıyorsunuz. Bak bize yardım ediyorsunuz lütfen.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Siz başlıyorsunuz güzel kardeşim. Kendi sorunlarınızı kendiniz çözmeyi öğrenmeniz lazım artık. Böyle koloni halinde hep beraber hareket edemeyiz. Yeter.
Niye ya? Güzeldi böyle kanka. Ha mis gibi.
Hayat bu. Bugün varız. Yarın belki de yokuz.
Yokuz.
Aa.
Nasıl yani? Ne demek? Ne? Aynı anda hasta mı olacaksınız? Ne? Ölüyorsunuz mu oğlum ne?
Ay saçmalama Bahattin, Allah korusun ya.
Ay ne demek o zaman ya, yarın yokuz falan.
Şöyle. Siz kendi başınızın çaresine bakacaksınız demek. Hadi size güle güle demek. Hadi.
Vay be. Dün bu evde kafam kırılmaya çalışıldı. Bugünse kalbim. O zaman şöyle yapıyoruz. Biz gidiyoruz. Ama şunu sakın unutmayın ki kalbimiz çok kırılmış bir şekilde gidiyoruz. Yürü şekerpare. Gidiyoruz bak. Vay be. Vay be.
Yazıyorum bunu Alize.
Ya Serkan benim tüm konsantrasyonum bozuldu ya. Ne yapacağız şimdi?
Benim çok güzel bir fikrim var. Sen kocana güven.